Refleksoloji terapimin değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Size burada işaretlediğim, bakın şu orta parmağın hizasının 2 santim aşağısı gibi düşünebilirsiniz. Timüs bezimiz. Modern tıp açısından timüs bezi, göğüs kemiğinin arkasında yer alan ve T lenfositlerinin olgunlaşmasını sağlayan bir bağışıklık organımızdır. Elbette ergenlikten sonra küçülse de çocuklukta bağışıklığın gelişimi için oldukça kritik bir öneme sahiptir. Bugün sizinle timüs bezimizi uyaran bir refleksoloji terapisi gerçekleştiriyoruz. Bakın şöyle çok değişik yönlerden bu noktayı güzelce uyarabiliriz. Ben sağında yapıyorum. Siz önce sağda, sonra sol ayağınızda aynı noktaya yapacaksınız. Timüs, Çin tıbbında koruyucu yaşam enerjisiyle ilişkilendirilir. Bu bölgelerin bu şekilde uyarımı bağışıklık sistemini düzenler ve genel yaşam enerjisini destekler. Peki refleksoloji açısından yorumlayalım. Bu bölgenin uyarılması vücudun, bakın şu şekilde de yapıyorum, değişik yönlerden ovalama hareketleri de yapıyorum. Refleksoloji açısından bu bölgenin uyarımı vücudun savunma sistemini güçlendirir. Aynı zamanda stresin azalmasına ve enerji dengesinin sağlanmasına katkı sağlar. Hastalıklara karşı daha güçlü olma, işte o da bu noktayla alakalı. Bakın en son ovalama hareketlerimle de bölgeyi iyice uyarmış oldum. Sağlıklı, mutlu günlerde kalın. Yorumlarda buluşmak üzere.